Artık dayanamıyorum ben bu yeni yıl müziğine. Ne kadar saçma. Yeni mutluluk, yeni yıldan beklentiler, dünya barışı, herkese mutlu olsun. Bu ne kadar saçma şey. Kaosun olmadığı yerde karışıklık olmaz. Karışıklık olmadığı yerde de heyecan olmaz. Ama ben bunu nasıl engelleyeceğimi gayet iyi biliyorum. <laughs> Hem de geleneksel yöntemlerle. <laughs> Bu sefer olayın asıl başını engelleyeceğim. Benim Kuzey Kutbu'na gitmem gerek. <laughs> Noel Baba olmazsa yılbaşı da olmaz. Bekle beni Noel Baba. Ters bindim yahu. Ah, bunu giymeyi unutmuşum. <laughs> Hayranın geliyor. Woo!
Ho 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 ho, ho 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 ho. Geyiklerim, hadi gelin. Çocuklara hediye gönderme zamanı.
Hoppa! <laughs> Merhaba Noel Baba.
Ha, sen de kimsin?
Ee, maalesef geyiklerinin kısa bir işi varmış. Onların yerine ben geldim.
Ha?
Hı hı. Çocuklara hediyeyi maalesef ki bu sene dağıtmada bazı gecikmeler yaşayacaksın.
Nasıl yani? Ben her sene zamanında götürürüm hediyelerimi. Çocuklar beni bekler.
Evet, seni bekleyen başka birisi daha var.
Ha! Oh, ha, ha.
<laughs> Gel bakalım. Amma da şişmanmışsın be, ip yetmedi sana. Evet. Hadi bakalım. Noel dayı, Noel amca benimle geliyorsun. <laughs>
Hadi gelin çocuklar. Noel Baba hediyeleri bırakmıştır. Ha?
Ha?
Hediyeler de nerede?
Ha? Ha?
Nasıl yani? Hediye yok mu? Ha? Ama bütün sene uslu durduk. <laughs>
Bizi seviyor Noel Baba.
Çocuklar ne oldu? Neden ağlıyorsunuz?
Peri Ayşe, Noel Baba bize hediye getirmemiş.
Artık bizi sevmiyor. Bu ağacın altı bomboş. <laughs>
Bu nasıl olur? Noel Baba'nın hediyeleri çoktan getirmiş olması gerekirdi. Çocukları üzmeyi sevmez. Bunda bir iş var. Hemen sihirli küreye sormalıyım. Çocuklar, siz beni burada bekleyin. Hemen sihirli küreye sormalıyım. Sihirli küre, göster bana Noel Baba'ya ne oldu?
Ah, ne yapıyorsun? Yapma!
<laughs> Bak, bu da seni bütün sene uslu bir şekilde bekleyen yeni hediye arkadaşım.
Ah, çocuklara gitmem lazım benim.
Bu,
Hemen aç bu kafesi.
bu da bir çocuk sayılır benim küçük çocuğum. <laughs> Bu hediyeleri de at gitsin. Çok saçma. <laughs>
<gasps> Cadı Noel Baba'yı kaçırmış. Bu olamaz. Hemen onu kurtarmalıyım. Ama bu çok uzun sürer. Çocuklar ağlıyor. Önce onları sevindirmem gerek.
Ho ho ho! Neredeymiş benim çocuklarım bakalım? Onlara hediyeler getirdim. Noel Baba ne götürmüş acaba? Benim uslu çocuklarım.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Noel Baba geldi.
Noel Baba.
<laughs> Hediye getirdi.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Hadi bakalım. Güzel güzel uslu uslu durun. Derslerinize çalışın, tamam mı? Benim başka çocuklara gitmem lazım. Ha ha ha.
Bırak onları. Hediyeleri karıştırma.
Ha ha ha. Nedenmiş o? Zaten veremeyeceksin ki. Hepsi benim olacak. Hmm, araba. Gördük. Başka ne varmış? Hı. Saçmalama Noel Baba. Bunu kim ister ya?
Ho ho ho. Aa, burada da bir çocuk oyuncaklarla mı oynuyormuş? Noel Baban sana ne getirdi bakalım?
Ne Noel Babası be? Sen nereden çıktın? Kimsin sen?
Noel Babayım.
Hayır değilsin.
Noel Babayım çocuğum, görmüyor musun? Sana hediye getirdim.
Hı?
Bu nasıl olur? Ben Noel Baba'yı kaçırdım ya.
Ne kaçırması çocuğum? Noel Baba benim. Buradayım işte. Sana hediye getirdim.
Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben Noel Baba'yı kaçırdım. Benim kaçırdığım Noel Baba'ysa sen kimsin? Sen Noel Baba'ysan bu kim be?
Ho ho ho, Noel Baba benim. Hani nerede Noel Baba? Başka Noel Baba mı var?
Gördüğün gibi gayet de Noel Baba burada. Bir dakika ya, yanlış kişiyi mi kaçırdım ben? Şşt, bana bak, Noel cüce misin sen?
Ah, ah.
He?
Ben Noel Baba'yım ya, ne oluyor?
Gel buraya.
Ah!
Doğruyu söyle. İyiklerim dedin, hediyeleri dedin, onu dedin, bunu dedin.
Ah, bırak! Bırak, ben Noel Baba'yım.
He?
Çocuklara hediye götürmem lazım.
Değilsin işte. Yalan söylüyorsun, yalan. Aa!
Ah, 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 nereye gitti? Ah, ah, ah.
Noel Baba, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Ama sen kimsin?
Noel Baba, ben Peri Ayşe'yim.
Aa, Peri Ayşe! Evladım, beni kurtardın. Ah, Peri Ayşe, çocuklara hediye vermeliyim.
Noel Baba, sen merak etme, ben bir kısmını hallettim ama geri kalan çocuklar seni bekliyorlar.
Tamamdır. Çok teşekkürler Peri Ayşe.
Güle güle Noel Baba. <laughs> Cadı bu sefer de başarılı olamadı. Herkes yeni yıla çok mutlu girecek.
Bu sene de başaramadım. Ama seneye, seneye asla buna izin vermeyeceğim.